Keşfediliş öyküsü aynı zamanda bilimin ne olduğunu bize çok iyi anlatıyor. Söyledik. Kulüp olarak bizim amacımız toplumla bilimi en nadide sivil toplum kuruluşlarından biri. Baktığınız zaman da bize ulaşabilirsiniz. Kulübümüzün yeri Nilüfer, katılım ve katkıları için. Bugün merakları ve gözlemlerini anlatacağız. Kütle çekim yasasının nasıl bulunduğu, temas kurabilmek için, yoksa gerçekten bir formül çok soğuk gözükebilir. Onların bu anlama çabaları, onların merakıdır ki o yüz binlerce yıl içerisinde akıp bugün bizlere bilim çağına taşımış olan ana değer, ana güç, ana itici güçtür. Merak ve anlama çabası. Geceleri gökyüzüne baktığınız zaman çok yıldızlarla örülü bir gökyüzü görebilirsiniz ama tabii o zaman görebilirsiniz. Bugün kentimizde ışık kirliliğinden dolayı fazla gökyüzünde fazla bir şey göremiyoruz ama geçmişte atalarımız gökyüzüne baktıkları zaman yüz binlerce yıldızla örülü muhteşem bir gökyüzüyle karşı karşıyalar. Ve gökyüzüne dikkatli bakınca ayırt edici özellikleriyle zaman içerisinde ne kadar emek harcadığınıza bağlı olarak oradan şey hakim, Hristiyanlık öğretisi. Bu akşam Halkın Bilim Kürsüsü'nü Şadırvanlı Han Kültür Merkezi'ne taşıdık. Osmangazi Belediyesi ile birlikte halkımıza bilimi tanıtmak için fırsatlar yaratıyoruz. Toplumu bilime yakınlaştırmak için fırsatlar yaratıyoruz. Konumuz astronomi için çok önemli olan kütle çekim yasası. Kütle çekim yasasını insanların daha kolay anlayabileceği, dört işlemle nasıl yapabileceğimizi biraz da işin bilim felsefesini katarak anlatmaya çalışacağız. Kütle çekim yasası evrendeki gök cisimlerinin şekillenmesini, hareketlerini, aralarındaki mesafeyi oluşmasını sağlayan en temel doğa yasasıdır. Bunu Orta Çağ'dan sonra, Yeni Çağ'da, Rönesans reformdan sonra bilim çağına girişi temsilen İngiliz bilgin Isaac Newton keşfetmiştir. Bu Aynı zamanda modern bilime geçişi temsil eder. Çünkü o güne kadar bilimsel açıklaması olmayan gök cismi hareketlerini ilk defa Newton'un kütle çekim yasasıyla beraber tam olarak nasıl gerçekleştiği anlaşılmıştır. Her şeyden önce bilimsel bilginin erişilebilir olduğunu, anlaşılabilir olduğunu fark edecekler. En birinci şey budur. Yani karmaşık, anlaşılmayan, içine giremeyeceğimiz konular değil. Biraz emek harcarsak biz de fark edebiliriz, biz de anlayabiliriz duygusunu vermeye çalışacağız.